Kupalar, iki kapılı arabalar. Sportif, şık, sıradan bir aile arabası değil. Özgürlüğü, bireyselliği temsil ediyorlar. Dört tekerlek üzerinde bir ifade. Kupalar deneyimle, heyecanla ilgili. Açık yolu özleyenler için, performansa ve yol tutuşuna değer verenler için. Ne yazık ki yok olmakta olan bir tür. Şimdi SUV'ler hüküm sürüyor. Tutkuya karşı pratiklik. Ne kadar üzücü bir durum. Kupalar tamamen görünüşle ilgili. Alçak, agresif çizgiler, havayı kesen bir şekil. Dikkat çekmek için tasarlanmışlar. Eğimli tavan çizgisi ikonik. Burada pratiklikle ilgili değil, tarzla, bir ifade etmekle ilgili. İçeride her şey sürücüyle ilgili. Performans için tasarlanmış bir kokpit. Her şey elinizin altında, yola odaklanmış. Ama estetik yeter. Gerçekten önemli olan şeylerden bahsedelim. Kaputun altında, uykuda bir canavar yatıyor. Bu canavar, her an uyanmaya hazır. Gücünü serbest bırakmak için sabırsızlanıyor. Güçlü bir motor, serbest bırakılmayı bekliyor. Her vuruşunda, her devrinde adrenalin pompalıyor. Bir kupayı sıradandan ayıran şey bu. Bu motor, sıradan bir arabayı bir efsaneye dönüştürüyor. Turbo şarjlı, doğal emişli, fark etmez. Önemli olan güç. Bu güç, yolda hissettiğiniz her şeyin kaynağı. Yolda adrenalini tercüme eden beygir gücü. Kupalar yüreksizler için değil. Bu arabalar, cesaret ve tutku gerektirir. Hızı özleyenler, motorun kükremesi için yaşayanlar için. Bu ses, onların kalp atışlarını hızlandırır. Arabaların sadece birer aletten ibaret olmadığı zamanları hatırlatıyorlar. Bu arabalar birer sanat eseri gibi. Sürüşün bir olay olduğu zamanları. Her viraj, her hızlanma birer anı yaratır. Dördüncü bölüm, İçindeki gücü serbest bırakmak. Bu bölümde bir arabanın içindeki gerçek gücü keşfedeceğiz. Sıfırdan yüze göz açıp kapayıncaya kadar. Bu hızlanma, bir arabanın ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Hız göstergesi iğnesi hızla tırmanıyor. Dışarıdaki dünya bulanıklaşıyor. Bu saf hızın ve gücün bir göstergesidir. Bir kupanın neyle ilgili olduğu işte bu. Koltuğunuza geri itilme hissi. Hızlanırken adrenalinin hücumu. Bu, sürüş deneyiminin kalbidir. Ama sadece düz çizgi hızıyla ilgili değil. Bu arabalar her türlü yolda mükemmel performans gösterir. Kupalar raylar üzerindeymiş gibi yol tutuyor. Virajlarda bile bu arabalar mükemmel denge sağlar. Virajları kucaklıyorlar, her girdiğinize anında yanıt veriyorlar. Bu, sürücünün kontrolü tamamen elinde hissetmesini sağlar. Bu sürülmeyi talep eden bir araba. Her an, her yolculuk, bir macera. Bir ortaklık, insan ve makine arasında bir dans. Bu sürüşün sanatı ve bilimidir.
5. Bölüm, Kupe Gizemi. Kupe sadece bir arabadan daha fazlası. Onlar, zarafetin ve gücün mükemmel birleşimidir. Her bir çizgisi, her bir detayı, mühendisliğin ve tasarımın bir şaheseridir. Bir ifade, bir yaşam tarzı. Kupe sahipleri, sürüşün keyfini ve özgürlüğünü en üst düzeyde yaşarlar. Onlar için her yolculuk bir maceradır. Açık yolu kucaklamakla, sürüşün heyecanıyla ilgili. Evet, pratik olmayabilirler. Herkes için olmayabilirler. Ama bu, onları daha da özel kılar. Ama anlayanlar için başka hiçbir şey gibisi yoktur. Kupe, bir tutkunun ve bir sevdanın sembolüdür. Bu yüzden, bir dahaki sefere yolda gezen bir kupe gördüğünüzde, onu takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Onlar, otomobil dünyasının mücevherleridir. Yok olmakta olan bir tür, arabaların sadece ulaşım araçlarından daha fazlası olduğu zamanları hatırlatıyor. Geçmişin zarafetini ve bugünün teknolojisini bir araya getirirler. Bir neşe kaynağı, bir özgürlük sembolüydüler. Her bir kupe, sahibine özel bir hikaye anlatır. Ve işte bu dostlarım, kutlamaya değer bir şey. Kupe, sadece bir araç değil, bir yaşam biçimidir.